Şuraya verelim mikrofon. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Adın ne?
Irmak.
Irmak, ne iş yapıyorsun?
Öğrenci.
Nerede hayatım?
Koç Üniversitesi.
Bölüm?
İşletme.
Yüzde kaç bursludur Irmak? Hadi tahmin edelim. 50 diyenler? 50. 0 diyenler?
Bizim okulda burs ya 0 ya 100 veriyor.
Arası yok mu?
50 bursu bu sene getirdiler, yoksa yoktu.
Ha, baban zengin o zaman.
Normal bir insan.
Ne iş yapıyor baban?
Müteahhit.
Sevgilin var mı?
Yok.
Niye yok sevgilin? Çok güzelsin.
Yok işte, olmuyor.
Neden olmuyor hayatım?
Doğru insan karşıma çıkmadı diyelim.
Yeah. Bir erkeklerden üç kriter.
Öncelikle bence halledebiliriz olması lazım. Böyle mesela atıyorum bir yere gideceksin, böyle ben hallederim olacak.
Örnek ver spesifik.
Bir şey söyleyeceğim, tak bir anda yapmış bir şekilde mesela. Çok iyi.
Eleman arıyorsun aslında. 2.
Sevgisini belli edecek. Mesela böyle söyleyecek falan böyle.
3.
Vizyoner olsun.
Çok sempatiksin.
Teşekkür ederim.
Umuyorum hayaldeki enayiyi bulursun.
Teşekkür ederim.
Sürekli ne istesen seni destekleyecek.